Hocamlar kesin zaten.
Tamam.
Tekrar döneceğim 5 tane.
Biraz da konuşun.
Evet.
Her zaman
Bu da kremi. Bu da
Devam. Kameraya bakmıyorsunuz.
Bakmıyorsun. Tamam.
Her şeyi unutuyoruz buraya geldim. Herkes cüzdanı çok beğendi aslında.
Çok güzel, çok beğendim.
Ay lütfen.
Gizem, bir müsaade eder. Gelmiş gibi.
Ya bak güzel.
Bana güldüğünüz gibi, bana güldüğünüz gibi.
Evet. Evet, lütfen.
Örgü kursumuzda bir iyilik hareketi başlattık. Doğudaki çocuklarımıza, löseve, kanserle savaşan çocuklarımıza boyunluk, bere, süeter, yelek örerek gönderiyoruz. Ve bunu her sene ayda 2 kez yapıyoruz. Bizlere ip bağışında bulunursanız eğer bizler de bunu en iyi şekilde iyiliğe dönüştürüp çocuklarımızı yüreklerini ısıtmakta kullanıyoruz. Hem kendileri hem yürekleri ısınıyor. Bir sevgi ağı oluşturduk. İzmir'den çocuklarımıza sevgilerle ilmek ilmek örerek gönderiyoruz.
Hayat buluyorum arkadaşlarımla, iki laflıyoruz, güzel ürünler yapıyoruz. Huzur evlerine dizlikler örüyoruz. Çocukları görünce Instagram'da mutlu oluyoruz. Gülen yüzlerini görüyoruz çocuklarımızın. Çok mutlu oluyoruz. Konak Belediye Başkanımız Nilüfer Hanım'a da selamlar.
Torunu okula bırakıyorum, geliyorum ve doğudaki çocuklara ördüğümüz örgüleri severek arkadaşlarla yapıyoruz. Onlar sevindikçe biz mutlu oluyoruz. Çeşit çeşit kazak, bere, atkı, her şeyleri yapıyoruz.
Bu projede bulunmak bize mutluluk veriyor. Bizim de bir nebze Doğudaki çocuklara, LÖSEV'deki çocuklara, huzur evindekilere bir nebze de olsa katkımız oluyorsa bu mutluluk bize zaten yetip artıyor. İnşallah bu proje için desteklerini bekliyoruz. Devamını her zaman biz yapmaya hazırız. Özellikle arkadaşlarımız, hocamız, hepimiz birbirimize çok destek oluyoruz. Ayrıca Konak Belediye Başkanımıza böyle bir imkan sağladığı için de teşekkür ediyoruz.